Çiftlik Sevdam'dan herkese sevgiler, saygılar. Umarım sağlıklısınızdır, huzurlu ve de mutlusunuzdur diyorum. Çiçekçiye gidiyoruz, markete gidiyoruz. Orada çok güzel bir orkide buluyoruz. Böyle çiçek çiçek açmış, işte belki kokulu bir orkide görüyorsunuz. Alıyorsunuz, eve geliyorsunuz ve çok kısa bir süre sonra çiçeklerinin ilk önce solmaya başladığını, arkasından da bitkiyi kaybettiğinizi görüyorsunuz. Çok acı elbette. Hem bir sürü para veriyoruz bu sevgililerimize, hem de ölmelerini izlemek mecburiyetinde kalıyoruz maalesef. Bu da çok iç acıtıcı bir şey. Dilerseniz sizlerle bugün bu önemli sorunu nasıl çözebileceğimizi paylaşalım. Ama ne zaman? Az sonra. Şimdi efendim en önemli şeylerden bir tanesi, lütfen şunu bilelim. Türkiye'de orkide üretimi çok fazla sayıda yapılmıyor maalesef. Yoğunluklu olarak Hollanda ve Tayland'dan ülkemize geliyor bu sevdiğimiz güzel kızlar. Fakat geldikten sonra kısa bir zaman sonrasında ölüyorlar evlerimize getirdikten sonra. Sizlerden bununla ilgili çok fazla sorun geliyor bana. Bu sorulara cevap bulabilmek adına sizlerle bu videoyu paylaşmayı uygun gördüm. Şimdi bu kızım Liodoro, çok güzel kokulu, harika bir kokusu olan çok zarif bir çocuk. Çok seviyorum. Fakat geçen gün aniden birdenbire köklerinin çekilmeye başladığını fark ettim. Ve sonra kendi unuttuğumda, çünkü çok sayıda çiçek var evde, onlarla ilgilenirken bazı şeyleri atlayabiliyorum maalesef. Fark ettim ki kökler çekiliyor ve içinde yaşayan o şeytanı hatırladım. Neymiş o şeytan? Dilerseniz hep birlikte görelim. Şimdi ilk önce köklerine zarar vermemesi için bir gün öncesinde iyice suladım. Akan su altında ki kökler yumuşasın. İşte çıkarırken ya da tekrar saksıya ekerken köklerine zarar vermeyeyim diye. Normal şartlarda çiçekliyken aslında bu işlemin yapılması çok sağlıklı değil. Belki çiçeklerin ömrünü ya da tomurcuklanma süresini kısaltıyoruz bu şekilde ama bitkinin sağlıklı olabilmesi benim için çok daha önemli. Varsın bu yıl daha az çiçek açsın ama önümüzdeki senelerde daha sağlıklı, daha uzun ömürlü, daha gür çiçekleri olacak. Bol bol dallanarak açacak. Şimdi bunun sebebini sizlerle şu şekilde paylaşmak istiyorum. Şimdi saksıdan çiçeğimizi şöyle saksının kenarlarına hafif hareketlerle ilk önce şu toprağı yerinden oynatıyoruz ki Çiçeğimiz zarar görmesin. Şimdi normalde çok sağlıklı görünen kök sistemi var gibi görünüyor. Fakat bakın şöyle göstereyim size. Şuralarda artık çekilmeler ve zaman içerisinde çürümeler başlayacak. Bunun da sebebi çok uzun yol geliyor efendim bu çiçeklerin hepsi. Çok uzun süreler boyunca yol yaptıkları için, işte Hollanda'dan gelmeleri, Tayland'dan gelmeleri uzun zamanlar aldığı için bitkilere bu şekilde bulundukları yerlerde ekildiği zaman bir yosunla kaplı böyle bir mini saksı çıkıyor içinden. Şöyle göstereyim. Bu mini saksının içindeki bu yosun bitkilerimizin kısa süre sonra ölmesini sağlıyor. Çünkü o yosun suyu tutuyor ve yolu daha rahat yapmasını sağlıyor bitkilerin. Ama evlerimize geldiği zaman maalesef bitkilerimizin ölümüne sebebiyet veriyor. Bu saksıları en kısa sürede ama en kısa sürede çıkarmanızı öneririm. Evet, şöyle bitkinin köklerine daha fazla zarar vermemeye çalışarak şöyle sizin de göreceğiniz açıyla şöyle şöyle yavaş hareketlerle şu şeyden kurtulmasını sağlıyorum. Çünkü orkidelerimizi esas öldüren şey aslında susuzluk değil, fazla sulanmak. Doğal ortamlarında orkideler epifit bitkiler oldukları için ağaçlara kökleriyle yapışarak bu şekilde sürdürüyorlar hayatlarını. Yani aslında herhangi bir toprağa ya da bir yere bağlı falan değiller. İşte bakın içinden çıkan şey böyle bir şey. Ve bu şu dibindeki yosun kısmını da tabii ki atacağım. Epifit oldukları için aslında yağmur ormanlarında da, yani doğal hayatlarında da yağmur üstlerinden kolaylıkla akıyor ve geçiyor. Dolayısıyla kökler kuruyor. Ama akşam saatlerinde o yağmur ormanlarındaki rutubeti alıyorlar. Gün içerisinde kuruyorlar dışta olduğu için kökleri. İhtiyaçları olan nemi zaten köklerinden alıyorlar esas. O yüzden de epifit bitkiler diyoruz bunlara. Tamamen dışarıda duruyor. Şimdi ben bu güzel kızın bu hastalanmaya başlayan kökünü çıkarmak istiyorum.
Çünkü sonrasında daha büyük sorun yaratacak onun için. Bakın hep kök şu şekilde artık gitmeye başlamış. Bu bir süre sonra bitkinin tamamını ölmesine sebebiyet verecek. Maalesef ben de atladım. Gelir gelmez bu işlemi yapmam gerekiyordu aslında. Hemen şurada bakın çekilmeler var. Bakın çekilmiş. Böyle içinden ince kılcal böyle bir damar gibi çıkan kökü görüyorsunuz. Üstteki kök, o yeşil olan ana kısım gittikçe eriyor, çürüyor ve sonunda böyle bir kıl gibi bir şey kalmaya başlıyor. Mutlaka bu işlemleri yaparken özellikle orkidelerinizde öncesinde kullanacağınız işte makasınızı, bıçağınızı sterilize edin. Enfeksiyon kapması orkidelerin çok kolaydır çünkü. Şimdi bunu toparlayabilir miyim <laughs> diye bir yandan da bakıyorum. Evet. Şu dipteki o şeyden kurtuluyorum tamamen. O yosun bitkiyi esas öldüren şey, çünkü orkideler tamamen ıslak veya nemli kalmayı sevmiyorlar. Evet, buradan kurtarabiliriz diye düşünüyorum. Dediğim gibi önceden ıslattım ki kökler yumuşak olsun, daha kolay kıvrılıp bükülebilsin. Saksıya tekrar koyarken çok da fazla sorun teşkil etmesin. Şimdi ben yine bu bitkimi saksısındaki yerine şöyle yapalım, oturtacağım. Evet. Şimdi önce çiçeği oturtmayı tercih ettim. Sonra şurada açtığım yaraya tarçın sürüyorum. Bu orada oluşan yaranın enfekte olmamasını, sonradan işte mantar hastalığına yakalanmamasını sağlıyor. Yine bu şekilde ekim yaptığım zaman aralara şöyle biraz biraz tarçın serpeliyorum ki bitki hastalıklara karşı daha dirençli hale gelebilsin diye. Evet, şöyle toprağı da birazcık yapıp karıştırıyorum.
Lütfen bitkilerinizi çok sık sulamayın. İyice kurumalarına izin verin. Özellikle orkideler zaten şeffaf saksılarda bize geldikleri için şeffaf saksıda olmasının da bir özelliği var. Köklerinin durumunu takip edebilmemiz için. Çünkü dediğim gibi bunlar epifit bitkiler. Kökleri bize su ihtiyaçları olup olmadığını anlatıyorlar. Kökler iyice böyle gri renk almadığı sürece kesinlikle orkidenizi sulamayın. Orkidelerinize çok özen gösteriyorsunuz hepiniz, biliyorum. Ben de öyleydim. Senelerce, üstelik servet fiyatından satıldığı dönemlerde almaya gayret ediyordum o zamanlarda. Çok sevdiğim için. Fakat sonradan kaç tanesini birden öldürdüm maalesef. Ama daha sonradan fark ettim ki işte herhangi bir sardunyaya nasıl bakıyorsanız o şekilde bakmalıyız aslında. Çok fazla üstüne titrediğiniz zaman gerçekten orkideler bundan çok fazla hoşlanmıyorlar. Birazcık orkideleri unutmak gerekiyor. Hatta hani sulamaya ihtiyaç var dedikten sonra bile bir iki gün mutlaka beklemenizi öneririm. Ay takvimini de paylaşıyorum biliyorsunuz gün gün. Ay takvimi bilgilerinden de yola çıkarak ben orkidelerimi de buna göre sulanmaya alıştırdım. Bu şekilde eğittim onları da. Yeri geliyor sulanma gününde bakıyorum ki o bitkinin suya ihtiyacı yok. Gayet mutlu. Bugün su günü deyip de o yüzden sulamıyorum hiçbir şekilde. Bir sonraki su gününü bekliyorum. Ay takvimine göre olan. Hepsi gayet huzurlu ve keyifliler. Hiçbir sıkıntı yaşamıyorum bu anlamda. Evet, şimdi artık bu kız birkaç gün sonra yine gübreleme yapabileceğim, ay takvimine göre gübreleme yapabileceğim döneme girdiğimiz zaman bu kızı ben doğal yollardan bütün bitkilerimi gübreliyorum ve de ilaçlıyorum. Evime herhangi bir kimyasal madde sokmamaya gayret ediyorum mümkün olduğu kadar. Bu kızımı da o gün geldiğinde yine doğal bir şekilde işte muz kabuğu, yumurta kabuğu, kahve telvesiyle oluşturduğum şerbetin suyuyla sulayacağım ve sonrasında bu kökler Gene harika bir hal alacaklar. Biliyorum ki her şey çok güzel olacak. Neden? Çünkü ben bakıyorum. Neden? Çünkü ben çok büyük aşkla bakıyorum onlara. O yüzden de bana böyle güzel güzel çiçeklerle, güzel güzel kokularla teşekkür ediyorlar onlar. Efendim, izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bu haftalık Çiftlik Sevdam'dan bu kadar olsun. Esen ve de yeşil kalın.